Dostlar, sizlere böyle rüya bir ev göstereceğim bugün. Adana, burası Söğütlü'ye yakın değil mi?
Evet, Söğütlü köyü.
Söğütlü mahallesindeyiz. Adana'nın böyle hemen 15-20 dakika mesafede böyle kafa dinleme yeri.
Aynen öyle.
Hüseyin abi miydi?
Evet, evet.
Hüseyin abimin yanına geldik. Kendisine ufak bir rahatsızlık vereceğiz.
Hoş geldiniz. Estağfurullah.
Adana'nın tanınmış esnaflarından bu ara kendisi.
Estağfurullah.
Bilen bilir, öyle diyeyim. Şimdi söylemeyelim, markanın reklam olmasın <laughs> Hüseyin abi.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet, evet.
Çok bilinen bir markasına sahibiymiş.
Evet.
Şöyle ciciş bir ev yaptırmışsın. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Allah'ım güle güle oturmak nasip etsin.
Sağ olun. Amin. Amin. Cümlesine öyle olsun.
Şimdi bak şu ileride ördekler var. Orayı çekmeyeceğim. Ördeğin var. Koyun da var.
Koyun var, keçi var.
Geçen vardı ben geldiğimde.
Evet, evet, keçimiz var, köpeklerimiz var.
Keçin var.
Öbür tarafta onlar.
Burası senin terapi yerin olmuş.
Aynen öyle. Saat 2'den sonra biz hemen her gün buradayız yani.
Eşle dostla geliyor. Bak köpek de var.
Aynen, aynen.
Fehmi hemen sevmeye başladı.
Evet. Evet. Bunlar sokak köpeklerimiz.
Şimdi bak.
Orada ön tarafta bakıyoruz.
Oh, öncelikle maşallah diyeyim. Vallahi abi hava da güzel.
Evet, çok güzel.
Sen de şimdi arkadaşlarına biraz sonra burada buluşacaksın herhalde.
Çok güzel. İnşallah, inşallah ufak.
Etler, mangallar yanacak.
Tandır yapacağız inşallah.
Tandır mı?
Evet.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Maşallah diyelim. Gel, gel yavrum.
Evet.
Gel kuzum, gel. Allah'ına kurbanım. Bunu sahiplendin mi sen?
Bu ön tarafta biz bakıyoruz. Bizim kendi köpeklerimizle beraber buranın sokak köpekleri.
Çok güzel. Oo. Mix herhalde bu değil mi? Sokak köpeği aslında.
Evet, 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 evet.
Ha, çok güzel. Şimdi bak şurada. Ya sen var ya şimdi bu videodan sonra çok tepki alacaksın. Bak ben sana diyeyim.
Estağfurullah. <laughs>
Tam herkesin rüyasını yapmışsın. Bir ağacın altında. Bir çam ağacının altında.
Bu ağaç 150 yıllık.
Aa.
Buranın nokta bir ağacıymış.
Vay, işaretli bir ağaç.
Burada, evet. Burası eskiden petrolmüş, fabrika olmuş. Ama bu ağaç tamamıyla kalıcı olmuş.
He, şöyle göstereyim. Bu yan taraf sizin depo mu?
Evet, depo, arkada limon bahçemiz var. Şeyde ufak bir limon bahçe.
Oh, Allah'ım güle güle oturmayı nasip etsin.
Amin.
Şimdi şöyle bir tanıtalım.
Ama burası şeymiş.
Heh.
Bu Söğütlü'nün tüm buluşma noktası bu ağaç.
Heh. Vay be. Bura bir durak gibi aynı zamanda değil mi?
Evet.
Durak gibi.
Yani büyük büyük çam ağacının altında buluşalım dedikleri iş gibi yani.
Vay be. Şimdi sen nasıl aklına geldi? Nasıl nasip oldu burası?
Biz burayı pandemide hani iş her taraf kapalıyken işsizlik döneminde, evet.
Heh. He, sokağa çıkmalar falan varken.
Burası bizdeydi zaten yıllardır ama atıl durumdaydı.
Heh. Ya.
Pandeminin faydası diyelim yani.
Vallahi abim de manken gibi ha. Şöyle bir göstereyim.
Estağfurullah.
Annen sağ mı?
Efendim, evet.
Annecik bir okusun sana. Benim ağzım pis vallahi.
Şükür, şükür, şükür.
Okusun okusun. Nazarımız değmesin size kardeşim benim.
Allah herkese nasip etsin annemiz sağ.
Şimdi bak burada salıncağını yapmışsın. Hamağını yapmışsın. Ama doğaya da hiç dokunmamışsın ha bu arada.
Abi, korumaya çalıştık elimizle.
Bak şöyle bir şey göstereceğim. Oradan başlayalım. Ağaca hiç zarar vermemişsin. Ağacın üzerine çivi yok. Bak bir de şurada bir tek, özür dilerim, bir tek vantilatör takmışsın.
Evet, onu da bu yaz yapmak zorunda kaldık. Çok aşırı sıcaktı.
Çok bir ara tabii Adana'dayız.
Evet.
Buna başka bir çözüm bulamıyor Hüseyin abi.
Evet.
Şimdi bak ağacı şöyle korumuş. Ağacın üzerine hiçbir yük bindirmedin.
Yok, yok, yok.
Kaç tane direk var?
Ağacın dallarını bile kesmedik. Çatıyı ağacın dallarının yapısına göre yaptık.
Heh. Şimdi müsait oraya da bakarız.
Anahtarı yok.
Anahtar mı getir?
<laughs> Yani eşimin özel alanı orası.
<laughs> Hadi.
Kitap okuma, dinlenme yeri.
Tamam o zaman hiç şey yapmayalım. Şöyle bahsedelim. Şimdi burası kaç metrekare üstü?
Üstü tahminimce bir 20 metrekare, 15 metrekare arası bir şey.
Şöyle 5'e 5 olsa heh, 15-20 metrekare.
20 metrekare.
Şöyle 4 tane mi ana taşıyıcı var?
Evet, kolon var.
4 tane kolon var. Bu kolonlar arkadaşlar tahtadan değil. Şimdi biz Hüseyin abiyle konuştuk.
Evet, metal.
İçinde kutu profil var. Benim evimde de aynı sistem.
Evet.
10'a 10'luk bir profil mi kullandın, hatırlıyor musun?
Yok, biz buraya 6'ya 6 profillerden dörtlü, içerisinde de çalışmasın diye
He.
makas sistemi yaptık.
Allah Allah.
Aralarda da 6 tane.
Kaynakladın yani.
Evet evet, tabii tabii.
He, o zaman bir daha tekrar edelim. Kaçlar? Ayaklar kaç?
4'e 4'lerden veyahut da 6'ya 6'lardan 4 tane ayak yapıp içerisine de makas sistemi yaptık.
Heh.
Araya da 4 tane ayrı makas attık.
He. He, şu 4 tane şunları.
Başlarla beraber 6 tane, evet.
1, 2, 3, 4 tane de böyle o. Hani şöyle makas dediğimiz içinde şöyle üçgenler mi var?
Evet, evet. Evet, evet, evet. Profiller var.
He, şöyle şöyle.
Evet, çalışmasın diye.
O üçgenin esprisi enerjiyi sönümlüyor, bitiriyor.
Enerji esneme payını alıyor.
Heh, bitiriyor.
Esneme payını alıyor.
Ya vallahi teknik adamsın. Daha önce böyle işler yaptın muhtemelen.
Estağfurullah. Şöyle kendimiz, yok, mağazacı olduğumuz için taşıma kolonları üzerinde çok çalışıyoruz.
Müteahhitlik var mı? He, oradan bir tecrübe vardı.
Oradan kaynaklı. Biz de bizim kendi mağazacılığımız içerisinde kendimiz yaptık burayı. Kimse yapmadı burayı.
He, vay.
Tabii tabii, karşı binayı da biz yaptık.
Çok güzel.
Şeyi de biz yaptık. Depoyu da biz yaptık.
Çok güzel. Şöyle bir geriden gelelim.
Hayvanlarımızın yerini de biz yaptık.
Gel Hüseyin abim bak. Burada küçük böyle mütevazi böyle mutfak yapmış. Kombi bile var ha, bak hele.
Evet evet. Çünkü kışın burada soğuk şey oluyor.
Bu ne abi?
Bu da ses sistemimiz.
<laughs> Müzik de.
Birazdan çalıştırırız.
<laughs> Harika vallahi ya.
Müzik de dinliyoruz. Burada dinleniyoruz çünkü.
Ya çok iyi. Sen var ya tam muhabbet adamsın ha. Ben biliyorum bak.
Yukarıda da evet evet evet.
Burada barbeküsü var. Bak mangalda getirmiş koymuşsun. <laughs> Harika ya.
Evet.
Bakar mısın rafların?
Kendimize göre bir düzen kurmaya çalıştık.
Bura böyle geliyorsun, kafayı dinliyorsun.
Tabii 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 tabii.
Eşle dostla.
Aynen aynen.
Anılar biriktiriyorsunuz değil mi?
Burada en güzel tarafı o zaten.
Heh.
Hem şehre çok yakınız hem de burada çok rahat köy hayatını da yaşıyoruz.
Heh. Ya.
Yani burada yazın yeni ektik bu ağaçları da.
Heh. Maşallah. Biraz sık dikmemiş misin?
Burası tamamıyla, evet, biraz öyle oldu.
Hani ölen olur, kalan bizim olur.
Evet.
Değil mi?
Aynen öyle oldu.
Vakit kaybetmeyelim.
Biraz fazla almışız esas zarar <laughs> açığa gitmesin diye.
<laughs> Neler var? Zeytinler var.
Abi burada hemen 7-8 çeşit ağaç var.
Ayva var gördüğüm, armut var. Çok iyi vallahi.
Eriklerden, kayısılardan, elmalardan.
Damlama sulaman da çekmişsin.
Evet, evet, evet.
Şöyle gel Hüseyin abi. Evi tanıtalım. Bu tür proje yapan insanlara bir ışık olalım, bir rehber olalım.
Evet, evet, evet.
Şimdi aşağısı 20 ise yukarısı da yarısı 10 metrekare falan mıdır? 15.
Ya biraz 15 gibi, 15 gibi.
15 gibi.
Ya yükü alsın diye çünkü şey yaptık, balkon yaptık, terasımız yaptık.
Şimdi nasıl bir yalıtım yaptın? Var mı yalıtım?
Yalıtım içerisinde strafor var.
He, şunun arasına ben koydurmadım.
Evet.
Çok da pişmanım aslında.
Strafor var ama yaşam alanınızsa strafor koyun.
Şu arada.
Yani yoksa ben burayı keyif için yaptım.
He.
Yani burada ben içerisinde şey var.
Sobamız falan var, her şeyimiz var ama burada kitap okumak, akşam öyle bir sohbet etmek için.
Ya. Çok bir filtre kahveni doldurursun mis gibi.
Evet, evet, evet. 1-2 saat vakit harcamak için. Esas yaşam alanımız karşısı.
Çok güzel. He.
Orada klimamız da var. İşte efendim şeyimiz de.
Evet. Ofis gibi orası biraz daha ama. Burası ev gibi.
Evet, evet, evet. Orada burası biraz keyif alanımız bizim.
Çok güzel. Yani fiyatlar şimdi günden güne değişiyor. Hani profilim ben mesela kendi evime başladığımda 3 liraydı. Ben bıraktığımda 8 liraydı profil, kutu profil kilosu. Şimdi kaç lira olmuş biliyor musun? 11-12 lira civarında.
Ya şimdi biz burayı da yaparken evet, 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 evet.
Maliyet olarak bir şey söyleyemezsin. Bir de kendi elindeymiş malzemeler, işçiliği senden.
Biz kendimiz malzemeyi kendimiz alıyoruz.
Hı.
Kendimiz işçilik bizde olduğu için her türlü şeyimiz var.
Heh.
Ama ben şimdi araştırıyorum. Yukarıda da bir şey yapmak istiyorum.
Hı. Hı.
Yani böyle bir yerin herhalde bir 50 bin lirayı gibi 3 aşağı 5 yukarı 60 bin lira.
Değil mi? Benimki 50 metrekare oldu, bunun iki katı.
Ha, o zaman sizin
Bendeki 120 bin lirayı buldu. Şimdi bu an 2021 Kasım ayındayız. Kasım fiyatlarıyla hesaplayacak olsak böyle bir şeye rahat bir 50 gider mi diyorsun?
gider, gider, rahat gider, gider.
Rahat.
Yani sizi geçer de, geçer de.
Bence geçerdi. Bence geçerdi.
Çünkü dediğiniz gibi maliyetlerin hiçbirini tutturamıyorsunuz.
Tabii bak şöyle bir göster ama sen muhteşem şu ağaç var ya.
Evet.
Ağaç da yalıtım sağlar.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi bizim bu ağaç 12 ay boyunca da çünkü çam olduğu için yeşil ve kendini koruyor.
Güneş ışığını emdiği için ısıyı. Ya çok güzel. Çok güzel vallahi.
Ondan dolayı da sıkıntı yok yani.
Şimdi var mı mesela bir daha yapsan burayı, bir daha yapsan acaba şurasını da değiştirebilirim dediğin ne vardı mesela?
Tabii, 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 tabii.
Onlar da ışık olsun.
Ya biz hani burada şu olabilirdi.
Heh. Heh.
Bu özellikle mesela yan tarafa yaptığımız, çünkü sökeceğim bu mesela şeyi.
He, o mangal bölümünü
Mangal bölümünü daha doğal hale getirebilirdik. Metal kısımlarını veyahut da şeylerini.
ahşaplaştıracaksın.
Evet.
Ya da kaplarsın en azından.
Şimdi ben yaylada bir kendi bir yaylamızda yaptığımız Alpu'da.
Hangi yayla? Alpu'da, ha, Fındıklı'nın altında.
Alpu'da, Alpu'da. Evet, Alpu'da.
Hı hı.
Bir proje yapıyorum orada.
Hı hı.
Onu inşallah bir gün nasip olur misafir ederiz.
Heh, vallahi onun aşamalarını çekeyim ben ara sıra.
Orada çok güzel tandır ve barbekü alanı yaptık falan.
Of. Ben sana onu diyecektim. Burada niye bir tane fırının yok?
İşte onu diyeceğim. Burada da nasip olursa böyle 2-3 ay içerisinde yapacağız.
Tamam sen yaptır. Kime yaptıracaksın?
Bizim bir arkadaşımız var.
Tamam ben de ona yaptırayım. Vallahi bir fiyat alalım en azından.
Yani, nasip olursa şey yaparız.
Vallahi şeyden değil mi? Ateş tuğlasından yaptıracaksın.
Aynen, aynen. Yaptırdım ben.
2'ye 2 mi yaptıracaksın? Kaça kaç yaptıracaksın?
Resmini ben şimdi gösteririm. 180'e 160 gibi.
Of. Heh.
Alanı da 120 iç alanı.
Ya çok iyi olur.
Evet.
Ateş bir yanda kalacak.
Aynen, aynen, aynen.
Daralmasın. Güzel. Büyük olsun küçük olmasın abi.
Yapıldı, yapıldı bizim. Bizimki yapıldı yani.
Vallahi.
Tabii tabii.
Ona bakarım fotoğraflarını.
İnşallah, inşallah.
Şöyle geriden bir göstereyim. Dostlar bugün de hava bir güzel. Bir güzel. Adana'da Kasım'ın neredeyse 20'sine yaklaştık. 16'sı 17'si ama yani muhteşem bir hava var. Adana'nın güzelliği burada.
Evet, evet. Evet, aynen öyle.
Sen kışın bile Şubat'ta Mart'ta bile böyle güzel havalar yakaladın mıydı?
Biz hemen her hafta işte cumartesi günleri özellikle işte evet, aynen öyle.
Geliyor zaten. Değil mi? İşin stresi, yoğunluğu Hüseyin abi burada gidiyor inşallah.
2-3 gibi bizim işimiz az yavaşlıyor ve geliyoruz. Evet, inşallah.
Yengem de geliyor çocuklar.
Tabii tabii tabii.
Her hafta sonu, evet.
Zaten her şey çocuklar için. Ne olacak ki çocuklar olmazsa?
Şimdi söyleme sayıp hafta sonlarımız boş geçmez burada.
Ya.
Misafir dostlardan.
Şimdi profillerin çoğunu hatırlamıyorsundur. Onlara pek girmeyeceğim.
Evet.
Güzel bir usta bulacaklar. Usta bulmak çok sıkıntı.
Evet. Çok çok.
Çok sıkıntı. Derdini de iyi anlatmak lazım ustaya.
Evet.
Bu tür modelleri gösterecekler. Ben öyle yaptım ustama. Elimde açtım. Dedim ki bak abim şunu, şunu, şunu. Ustayı da ikna ettim işe. Çünkü ustalar bir düz mantıkla ilerliyor. Olmaz diyor.
Evet.
Kendi projesini çeviriyor.
Kesinlikle.
Sonunda ısrarcı olacaksınız.
Zora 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 hiçbir şekilde hiçbir usta gelmiyor.
Gelmek istemiyorlar. Bir de burası mahrumiyet yeri olduğu için ustayı da getirmek sıkıntı.
Aynen öyle.
2 gün gelir, üçüncü gün kaçar.
Bir de evet, herkesin kendi kullanma amacı neyse onu yapmak lazım.
Bunlar hep başta konuşacağız. Hı. Heh. Aynen.
Yani onu belirtme. Ben kış için de burada kalacağım dediğinizde yalıtımını, bilmem neyini bunu ona göre ayarlamak lazım.
Çok önemli.
Çünkü burada genelde çok basit işler yapıyorlar.
Ya.
Yani çiriş iş yapıyorlar.
Çiriş. Bizim yörük düşüncesi.
Evet. Evet.
Konar göçer bir milletiz.
Mesela saçla çok basit trapez saçla değil.
Heh.
Yani normal saçla yani şey yapıyorlar.
Yani. Hı. Ama bir dakika, ben burada bir şey antiparantez yapacağım.
Evet.
Kaç ülke gezdin?
Ben çok gezdim.
Ya 30'un üzerindedir tahminim.
Yani ben fazla ben yani Avrupa'da, Amerika'da.
Fazla. İşte gezmek ve görmek lazım. Ondan sonra uygulamak lazım.
Evet.
Sizin şansınız burada.
Sadece ülke de değil, şehir olarak da mesela yani Karadeniz'de gezdiğinizde orada doğa şartlarına göre yapı yapıyorlar.
Görürsünüz.
İşte özellikle Bolu tarafında orada da benim işim var mesela.
Kar, kış memleketlerinde tabii daha böyle önlem alması gerekiyor.
Oraya, evet.
Adana'da yine o kadar fazla gerek yok ya.
<laughs> Yok yok.
Mis gibi havaya baksana, cıncık.
Evet.
Cıncık. Hüseyin abi çok teşekkür ederim.
Ama burada yağmur fazla.
Dostlar videonun altına yazabilirsiniz. Aklınıza takılan böyle rüya evler inşallah size de nasip olur. Oturursunuz, güzel anılar biriktirmek önemli olan. Allah sağlık versin. Çok teşekkür ederim Hüseyin abim.
Sağ olasın canım.
Vallahi mekan güzel. Allah'ım sana da ağız tadı versin.
Bekleriz her zaman. Amin cümlesi.
Böyle güzel anılar biriktirin. Hadi dostlar, görüşmek üzere.
İnşallah. Sağ olun. Sağ olun.